Memorial Ataşehir Hastanesi Gastroenteroloji Bölümü'nden Doçent Doktor Birol Baysal, çölyak, irritabl bağırsak sendromu ve laktoz intoleransı gibi bağırsak sağlığını etkileyen hastalıklar hakkında bilgi verdi. Karın ağrısı, şişkinlik ve gaz gibi şikayetlere yol açan hastalıkların başında irritabl bağırsak sendromu gelmektedir. Bu hastalığın en önemli özelliği hastaların iş ve sosyal hayatında engellere yol açmasıdır. Hastalarda gündelik yaşamda ve özellikle de stres altında artan gaz, şişkinlik, karın ağrısı, kabızlık veya ishal gibi belirtiler görülmektedir. Bu rahatsızlık birçok faktörün etkileşimiyle ortaya çıkabilmektedir. Örneğin bağırsağın motor fonksiyon bozukluğu veya bağırsağın aşırı duyarlılığı bu sendromun gelişmesine neden olabilir. Aynı zamanda geçirilmiş bir bağırsak enfeksiyonu sonrasında da İ B S tetiklenebilir. Duygusal stres sonucu gelişebilen hastalığın seyri birçok kişide yoğun ve sıkıntılı dönemlerde artmaktadır. Bu hastalığın daha çok kadınlara özgü olduğu düşünülse de artık günümüzde kadınlar da erkekler de benzer oranda stres altında çalıştığı için erkeklerde de görülme sıklığında artış bulunmaktadır. Kolonoskopi ve kan testleri gibi uygulanan ileri tetkiklerde farklı bir patoloji bulunamazsa hastalığın tanısı konulmakta ve bu yönde tedaviye başlanmaktadır. Tedavide en önemli faktör kendisinde organik bir sorun olmadığının hastaya gösterilmesidir. Hastanın karın ağrıları genelde stresli dönemlerde oluşmaktadır. Bu ağrılara kabızlık, ishal atakları eşlik ediyor ve gaz problemleri de oluyorsa tedavi buna göre şekillendirilmektedir. Genelde yirmi kırk yaş aralığında İ B S daha sık görülmektedir. Ancak kırklı yaşlardan sonra bu belirtilerin varlığında hastaya daha dikkatli yaklaşmak ve mutlaka kolonoskopik inceleme ve bazı durumlarda gastroskopik inceleme yapmak gerekir. Daha çok çocukluk çağında görülen ancak günümüzde ileri yaşlarda da sıkça rastlanan çölyak hastalığı, özellikle buğdaydan üretilen besinlerdeki glutene karşı aşırı duyarlılıktan kaynaklanmaktadır. Buğday gibi arpa, çavdar gibi diğer tahıllar da gluten içermektedir. Çölyak hastalığı söz konusu tahılların içindeki glutene karşı on iki parmak bağırsağında gerçekleşen bir reaksiyon sonucu ortaya çıkmaktadır. Hastalık gelişme geriliği, protein, demir ve B on iki vitamini eksikliği gibi bazı sorunlara yol açabilmektedir. Kendini en çok ishal, karın ağrısı ve şişkinlik gibi bulgularla göstermektedir.
Tanısal süreçte ilk olarak hastanın öyküsü dinlenmelidir. İkinci olarak serolojik testler uygulanmalıdır. Bu tetkiklerde bilinen antijenlere karşı oluşan antikorlar aranmaktadır. Serolojik testlerin yanı sıra en önemli tanı aracı endoskopidir. Bu aşamada gastroskopi yapılmakta, on iki parmak bağırsağından çoklu biyopsi alınmaktadır. Eğer çölyak hastalığı saptanırsa hastaya glutensiz diyet önerilmektedir. Glutensiz diyetle hastalarda çoğu zaman iki hafta içinde klinik, dört altı hafta içinde de laboratuvar testlerinde iyileşme başlamaktadır. Daha uzun süreçte ise endoskopik olarak rahatlama görülmektedir. Çölyak hastalığına çoğu zaman laktoz intoleransı da eşlik edebilmektedir. Bu hastalık laktoz adı verilen bir enzimin eksikliğinden dolayı ortaya çıkmaktadır. Laktoz intoleransı görülen kişiler süt ve süt ürünleri tükettiğinde mide şikayetleri yaşamaktadırlar. Laktoz intoleransı olanlar diyetlerini bozdukları zaman gaz, şişkinlik, kramp gibi sorunlarla karşı karşıya kalırlar. Bu besinler tüketildiğinde hastaların hassasiyetinin artması tanı için yeterli olur. Beslenme düzeninin değiştirilmesi kişide rahatlama yaratacaktır. Hayvansal sütten alınması gereken kalsiyum, soya sütü ve pirinç suyuyla desteklenmelidir. Laktoz intoleransı kötü seyirli bir hastalık olmamakla birlikte önemli bir hassasiyeti işaret etmektedir. İrritabl bağırsak sendromu, çölyak ve laktoz intoleransı hastalıkları benzer bulgular içerebildiğinden birbirine karıştırılabilmektedir. Ayrıca tanı için bir gastroenteroloji uzmanı tarafından detaylı bir muayene gerekmektedir. Kimi zaman bazı hastalıklar bir arada da görülebilmektedir. Örneğin irritabl bağırsak sendromuna bazen çölyak, bazen de laktoz intoleransı eşlik etmektedir.